Bazen insanın aklına bir insan der ya, bunu şeytanın aklına gelmez, bu adamın aklına gelen. Halbuki şeytan söylemiş ona yani. Vahiy demek gizlice ve süratlice bildirmektir. Allah'ım şeytanın vesveselerinden bizi muhafaza eylesin. İnsanoğlu dünyada imtihandadır. İmtihan neyle? Nefisledir. Şeytanladır yani. Şeytan nefsin hocası oluyor. Bunun mukabilinde Allahu Teala bize akıl vermiş. Aklın hocası da nakil vermiş. Yani peygamberler göndermiş, alimler, evliyalar, hocalar göndermiş. Şeytanla nefse karşı bize kifayet miktarı yardım etmiştir. Bundan sonra insan isterse nefsine uyar, cehennemlik olur. İsterse vahye uyar, aklı selime uyar, cennetlik olur. Allahu Teala nefse uymaktan muhafaza eylesin. Hacet hutbesi diye bir şey vardır. Hacet hutbesi. Üç tane ayet okunuyor. Ondan sonra bu yani hutbe okunuyor önce. Üç tane ayet okunuyor. Sonra da insan artık ne istiyorsan, Allah'tan ihtiyacı neyse onu söylüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu sahabe-i kirama Kur'an'dan bir sure öğretir gibi öğretirmiş. Orada şöyle geçiyor. Allahümme inna na'udhu bike min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Ya Rabbi, nefislerimizin şerrinden, yaptığımız kötü işlerden sana sığınırız. Bu nefis mel'un bir şeydir, kafirdir bu. Allah'ı kabul etmez. Mevla'dan geleni kabul etmez. İnsan imtihanı budur işte. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir savaştan döndüklerinde Medine-i Münevvere'yi uzaktan gördüler ve dediler ki Raca'na minel cihadil esgari ilel cihadil ekberi. Şimdi biz küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz. Savaşın küçüğünden geliyoruz, büyüğüne gidiyoruz. Tabi sahabe-i kiram merak ettiler. Yani Medine'de kimle savaşacağız acaba? Cihadı ekber, çünkü can pazarından geliyorlar ha. Nice kardeşlerini şehit vermişler, yaralı, gözü çıkmış, kulağı kesilmiş, eli bacağı kopmuş. Oradan geliyorlar, bu küçük savaş. Medine'de büyük savaşımız var. Dediler ya Resulallah, büyük, büyük savaş nedir? Mücahedetul mer'i hevahu. Kişinin nefsinin hevasıyla savaşması, mücadele etmesidir. Heva, heviye yehva, heven, sevmek demektir. Heva yehvi, huviyen olursa o düşmek oluyor. Hev, ama heviye yehva, heven, sevmek, aşık olmak, arzu etmek demektir. Nefsin hevası, nefsin arzuları demektir. Efendimiz aleyhissalatu vesselam hucibetil cennetu bil mekarihi ve hucibetin naru bi'şehevati buyurmuştur. Yani cennet mekarih, insanın hoşuna gitmeyen şeylerle kuşatılmıştır. Cennete girmek istiyorsan o canının istemediği, nefsinin hoşlanmadığı şeyler var ya, namaz, oruç, hac, zekat, zikir, ilim var ya, onları yapacaksın. Ama ve hucibetin naru bi'şehevati, cehennem şehevat ile kuşatılmış. Yani nefsin işine gelen şeylerle. Eğer nefsinin, canının istediğini yapıyorsan cehenneme doğru gidiyorsun demektir.